Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri, sevgili Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni aşk dolu bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yemin dizisinde aşklarını gerçek hayata taşıyan çiftimiz adeta evlilik yolunda hızla ilerliyorlar. Gökberk Demirci'nin verdiği röportajda evlilik için kararımız yok, gidişatı bıraktık diye konuşmuştu. Biz de güzel oyuncularımızdan olan güzel aşk dolu kareleri sizlerle paylaşıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar.